Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Bugün günlük beslenmemizde protein alımını artırmanın aynı zamanda hem çok lezzetli hem de sindirimimize dost bir yolunu keşfetmek için buradayız. Şeftalili ve yoğurtlu protein smoothie'si. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, özellikle yoğun tempolu günlerimizde veya spor sonrası protein ihtiyacımızı karşılamak, aynı zamanda tok kalmak ve sindirim sistemimizi desteklemek hepimiz için önemli. Hatta bazen sağlıklı beslenmek istiyorum ama kendimi sürekli aç hissediyorum gibi şikayetler duyuyorum. Bu smoothie tarifi kulağa hem çok cazip hem de çok faydalı geliyor. Peki bu smoothie gerçekten nasıl çalışıyor ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sağlıyor? Özellikle yüksek protein içeriği ve sindirim üzerindeki olumlu etkileri nelerdir? Aslıcığım, çok haklısın. Günümüz yaşam temposunda hızlı ve besleyici çözümlere ihtiyacımız var. Protein vücudumuzun yapı taşıdır. Kas sağlığımızdan tutun da tokluk hissimize kadar birçok fizyolojik süreçte kritik rol oynar. Bu şeftali ve yoğurtlu protein smoothie'si adından da anlaşılacağı gibi size hem yüksek kaliteli protein sağlar hem de sindiriminizi destekleyerek uzun süre tok kalmanıza yardımcı olur. Tarifimizdeki ana sıvımız bir su bardağı şekersiz badem sütü. Şekersiz badem sütü, smoothie'nin genel şeker yükünü artırmaz ve kolay sindirilebilir bir baz sağlar. Bu seçim kan şekerinizin daha dengeli kalmasına yardımcı olur ve smoothie'nin sadece bir içecek değil, aynı zamanda besleyici bir öğün olmasını sağlar. Birçok kişi protein alımının sadece sporculara özel olduğunu düşünür. Oysa sağlıklı bir yaşam için hepimizin yeterli protein alması gerekir. Özellikle sabahları proteinle zenginleştirilmiş bir başlangıç yapmak gün boyu enerjimizi daha stabil tutar ve öğle yemeğine kadar olan açlık hissini önemli ölçüde azaltır. Gelelim bu smoothie'nin lezzetli ve besleyici yıldızlarına. Bir su bardağı donmuş şeftali dilimleri. Şeftali, C vitamini, A vitamini ve lif açısından zengin harika bir meyvedir. Doğal tatlılığıyla smoothie'ye hoş bir aroma katarken lif içeriğiyle de sindirimi destekler. Lif, bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine yardımcı olur ve tokluk hissini artırır. Donmuş olması smoothie'ye buz gibi bir serinlik ve kremamsı bir kıvam kazandırır. Bu sayede ekstra buz kullanmaya gerek kalmaz ve smoothie daha zengin bir dokuya sahip olur. Bu smoothie'nin protein gücünün anahtarı ise yarım su bardağı süzme yoğurttur. Süzme yoğurt, normal yoğurta göre çok daha yüksek protein içeriğine sahip olduğu için onu kas gelişimi ve onarımı için mükemmel bir kaynak yapar. Aynı zamanda probiyotik açısından zengin olduğu için bağırsak sağlığımızı destekler. Probiyotikler bağırsak floramızı dengeleyerek sindirimin düzenli çalışmasını, şişkinliğin azalmasına ve bağışıklık sisteminin güçlenmesine katkıda bulunur.
Benim danışanlarımdan biri özellikle öğleden sonraları sürekli açlık hissettiğini ve mide rahatsızlıkları yaşadığını söylerdi. Ona bu smoothie'yi önerdiğimde, "Saniye anne, hem öğleden sonraki açlık krizlerim azaldı hem de sindirimim çok daha rahatladı" demişti.
Saniye anne, tarifteki badem ezmesinin faydaları nelerdir? Özellikle badem ezmesinin sağlıklı yağlar ve tokluk hissi üzerindeki rolü çok merak ediliyor. Bu smoothie'yi kimler tercih etmeli ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur?
Elbette Aslıcığım. Bu son dokunuş smoothie'nin besin değerini ve tokluk hissini tamamlıyor. Bir yemek kaşığı badem ezmesi bu tarife sağlıklı tekli doymamış yağlar ve bitkisel protein katar. Badem ezmesi sindirimi yavaşlatarak smoothie'nin tokluk hissini daha da artırır ve kan şekerinin daha dengeli yükselmesini sağlar. Aynı zamanda yağda çözünen vitaminlerin emilimine de yardımcı olur. Badem ezmesinin kremamsı dokusu da smoothie'nin kıvamını rengenlendirir. Burada şekersiz ve tuzsuz doğal badem ezmesi seçimi çok önemlidir. Çünkü piyasada birçok ilave şekerli ve sağlıksız yağ içeren ürünler bulunmaktadır. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip kremamsı bir kıvam alıncaya kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de yüksek proteinli, sindirimi destekleyen ve uzun süre tok tutan harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle antrenman sonrası toparlanmak isteyenler, kilo kontrolü hedefi olanlar, sindirim sorunları yaşayanlar, gün içinde sağlıklı ve doyurucu bir ara öğün arayanlar veya çocuklarına besleyici bir alternatif sunmak isteyen herkes için mükemmel bir seçimdir. Sabah kahvaltısı yerine veya öğleden sonra enerji düşüşünü engellemek için idealdir.
Saniye anne, verdiğiniz bu bilgilerle şeftali ve yoğurtlu protein smoothiesinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Protein, sindirim ve tokluk üzerindeki etkisi gerçekten çok etkileyici. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve zinde kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.